Migros T V'ye hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova, Kasım ayıyla karşınızdayım ve şimdi Terazi burcundan Balık burcuna kadar Kasım ayında sizi neler bekliyor hepsini teker teker tane tane anlatmaya başlıyorum. Ama başlamadan önce ne diyeceğimi çok iyi biliyorsunuz ama tekrar etmekte fayda var. Migros T V'ye abone olmadıysanız lütfen şu an elleriniz çalışsın, abone olunuz, bildirimlerinizi açınız, bizi beğeniniz, yorum bırakınız ve eğer bu video hoşunuza gittiyse etrafınızdaki insanlara bizleri tavsiye ediniz. Anlaştık mı? Anlaştıysak eğer haydi bakalım teraziler, yaklaşın şöyle gelin bakalım yamacıma. Şimdi Kasım ayı özellikle para ile ilgili konuları hareketlendirecek aylardan bir tanesi olacak sevgili teraziler. Parasal konular, cebinize giren para, ödemeler, harcamalar, bütün bunlar aslında zaman zaman kafanızda bulandırmıyor değil. Paranın size yetmediğini ya da yeteri kadar para kazanmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz son bir yıldan beri. Ya da parasal konularda kendinizi güvensiz hissediyor olabilirsiniz. Şimdi sekiz Kasım'daki tutulmayla beraber aniden çıkacak bir borç ya da bir ödemeyle uğraşma ya da eşin, partnerin parasal konularında bir takım değişimlere açık görünüyorsunuz. Bir kere ne kadar çok parayla ilgili konuları kafanıza takarsanız o kadar sınavlarınız da buradan sizi yakalayacak. O yüzden biraz daha rahat olmakta fayda olabilir. Yine önemli ödemeleriniz varsa harcamalarınızı kısmak suretiyle aslında yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Kasım tarihlerinde bu harcamaları dikkatli yapmaya da özen göstermeniz gerekiyor. yirmi dört Kasım'da Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Siz bu yeni ayı yakın çevre alanlarınızda yaşayacaksınız. Yakın çevrenizdeki insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Akrabalar, kardeşlerin hayatında oluşacak önemli konuları konuşabilir, masaya yatırabilir ya da önemli kararlar alabilirsiniz. Satış, reklam, tanıtım, pazarlama alanlarında önemli işleriniz varsa bu alanlarda yenilikleri hayatınıza alabilirsiniz. yirmi dört Kasım'dan sonraki süreç kendinizi kısa vadeli plan ve programlara hazırlayacağınız, önemli girişimlerinizi hareketlendireceğiniz bir zaman dilimi olacak. Tadını çıkarın, keyfinize bakın. Güzel bir ay diliyorum sevgili teraziler. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, bu ay sizin ayınız. yirmi beş Ekim'de bir tutulma gerçekleşmişti. Bu tutulma ile beraber hayatınıza dair aldığınız önemli kararları devreye koydunuz ya da bazı noktalarda neler yapabileceğinizin üzerine gittiniz. Şimdi sekiz Kasım'daki ay tutulmasıyla beraber ilişkiler, sosyal ilişkiler, ortaklaşa işler hayatınızda önemli olmaya başlıyor. Bir kere bu dönem asla yalnız olmamalı, diğer insanlarla ortaklıklara gitmeli, beraber çalışmalarda bulunmalı ya da hayatınıza bir insanı almalısınız. Ama hayatınıza aldığınız insanla anlaşmak da çok kolay olmayacak bu dönem içerisinde.
O kişinin zaman zaman verdiği kararlar, aniden yaptığı bazı olaylar sizin de olaylara bakış açınızı değiştirecek. Bir kere yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Kasım tarihleri evle ilgili konularda harekete geçmek için çok da uygun tarihler değil. Zaten tutulma zamanları büyük girişimlerden çok da hoşlanmıyoruz. Ama bu saydığım tarihler içerisinde evinizle ilgili herhangi bir değişiklik yapmayı düşünüyorsanız, yer değiştirmeyi düşünüyorsanız yapmamaya, yapabiliyorsanız yapmamaya özen gösterin. yirmi dört Kasım'da Yay burcunda bir yeni ay var. İşte bu yeni ay sizin yüzünüzü güldürecek. Kasım ayında bütün işleri toparladıktan sonra, ilişkilere dair önemli kararlar verdikten sonra yirmi dört Kasım'daki yeni ay ile beraber maddi gelirlerinize odaklanacak, parasal konularda neler yapabileceğiniz konusunda harekete geçeceksiniz. Cebinize iyi para girebilir ve bu yeni ay ile beraber maddi konular hayatınızda daha da görünür olmaya başlıyor. Güzel bir ay diliyorum sevgili akrepler. Sevgili yay ve yükselen yaylar, bu ay biraz geri planda durmanız gereken aylardan bir tanesi. Sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gerekiyor. Sizin dışınızda gelişen durum ve olaylara vereceğiniz tepkiler de gerçekten önemli olabilir. Geçmişi düşünme, geçmiş karşılaştırmaları yapma, hayal dünyasında yaşama, zaman zaman kendinizle ilgili bazı korkuların nüksetmesi, bazı duygu durumlarıyla boğuşmanız bu ayın özellikle girişinde uğraştığınız konulardan. Diğer taraftan iş değiştirmeyi düşünüyorsanız, iş hayatınızda ve iş yerinizde önemli değişiklikler varsa beklenmedik ani hızlı gelişmelere de açık görünüyorsunuz. sekiz Kasım'daki ay tutulmasıyla beraber hem sağlık hem iş hem hizmet alanlarınızda hızlı gelişmeler altında olacaksınız. Aniden oluşacak bu gelişmeleri hayatınızda iyi sindirmeniz gerekiyor sevgili yaylar. Bu yüzden zaman zaman işte korkularınızın, zaman zaman endişelerinizin su yüzüne çıkması çok normal. O yüzden rahatlamaya ve olayların akışına kendinizi bırakmaya özen gösterin. Herkese söyledik, size de söyleyelim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Kasım tarihleri yakın çevrenizde size yardım eden, sizin için koşturan insanlardan yardım ve destek görmekte zorlanacağınız tarihler. Yine akraba ve kardeşlerinizin kariyer ve meslek hayatında da bu dönemde bazı zorlanmalar devreye girebilir. Bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. yirmi dört Kasım'daki yeni ay ile beraber hayatınızda yepyeni bir sayfa açılıyor. Bir kere on yedi Kasım'dan sonra rahatlayacak, yirmi iki Kasım'dan sonra kendinize güveninizin geldiğini görecek ve yirmi dört Kasım'daki yeni ay ile beraber hayatınızla ilgili önemli kararları devreye sokacaksınız. Ondan sonrası da sizin için çok şahane akacak. Güzel bir ay diliyorum sevgili yaylar.
Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, Kasım ayı sosyal çevre konularınızın, arkadaşlık ilişkilerinizin, aktivitelerin, davetlerin, organizasyonların hızlı aktığı bir ay olarak karşınıza gelecek. Çeşitli yerlere gireceksiniz, çevrelerde bulunacaksınız, işten elde edilen gelirlerinizi artıracaksınız. Önünüzde altı ay var bu konuların aktif olmasıyla bağlantılı olarak. Eğer Ekim sonunda bu alanlarda hızlı gelişmeler karşınıza geldiyse, işte bu gelişmelerin karşılığını alacağınız zaman dilimi sekiz Kasım tarihi. sekiz Kasım'da bir ay tutulması var. Bu ay tutulması aşk evinizde gerçekleşiyor. Aşk hayatınızda hızlı ani beklenmedik değişimler, çocuğunuz varsa hızlı ani beklenmedik bazı olaylar, konu ve olaylar, yine aniden oluşacak bir hamilelik haberi ya da sanatsal ve kreatif işleriniz, hobilerinizle ilgili konularda aniden vereceğiniz önemli kararlar bu sekiz Kasım'da oluşacak tutulmanın konularından. Ee, diğer taraftan hayata aşkla bakmak istediğinizde bir dönem olacak fakat hızlı gelişen olaylar karşısında zaman zaman ne yapacağınızı da bilemeyebilirsiniz. Parayla ilgili konulara dikkat edin. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Kasım tarihleri beklediğiniz bir para varsa bu parayla alakalı ufak bir sıkışma, gecikme, ertelenme gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama sonrası sizin için çok daha rahat akacak sevgili oğlaklar. yirmi dört Kasım'daki yeni ayla beraber aslında harekete geçmemeniz gereken bir sürece doğru gidiyorsunuz. Bu süreç on yedi Kasım itibariyle başlayacak. Hani seyahatler, iş konuşmaları, görüşmeleri on yedi Kasım'dan sonra biraz yavaşlayabilir. yirmi dört Kasım'dan sonra ise da büyük girişimler konusunda çok da destekli olmayacaksınız. Peki bu dönemi nasıl değerlendirebilirsiniz? Bu dönemi plan yaparak, gelecekte yapmak istediklerinizin ne olduğunu düşünerek ve bu alanlarda güzel kurgulamalar yaparak geçirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Kasım sonu itibariyle biraz kendi halinizde olmak ve dinlenmek size iyi gelecek. Güzel bir ay diliyorum. Kasım ayı kariyer ve meslek hayatınızın önemli kararlarını alacağınız aylardan bir tanesi. Burada bazı elemeler yapmış olabilirsiniz. Bazı sıkıntı ve problemlerle karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi bu yapmış olduğunuz elemelerin karşılığını sekiz Kasım'daki ay tutulmasıyla beraber alacaksınız sevgili kovalar. sekiz Kasım'daki ay tutulması ev, aile ve yuva alanlarınızda hızlı, ani, beklenmedik konu ve olayları karşınıza getirebilir. Kariyerinizde vermiş olduğunuz sözleri tutamadığınızı görebilirsiniz ya da bazı noktalarda sağlıkla ilgili alanda zorlanmalar devreye girebilir. Ya da çalıştığınız yerde patronunuzun aslında hastalandığını, zorlandığını, işiyle ilgili bir sıkıntıda olduğunu fark edebilirsiniz. sekiz Kasım'daki tutulma aile hayatınızda da hızlı gelişmeleri karşınıza getirecek. Mesela aniden bir yer değişikliği, başka bir ülkeye gitme, aniden e, evle alakalı vereceğiniz bir karar devreye girebilir ama evle alakalı böyle tadilata girişmek istiyorsanız Uygun bir zaman dilimi olmayacak. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Kasım tarihleri dediğim gibi iş hayatınızda sorumluluklarınızı çok almak istemeyeceğiniz, biraz da sağlığınıza dikkat etmeniz gereken tarihler. yirmi dört Kasım'daki yeni ay sosyal çevre alanlarınızda yenilikleri karşınıza getirecek. Arkadaşlarınız ve çevrenizle beraber yapacağınız güzel işbirlikleri, bir işin lansmanı, sunumu ya da organizasyonların, aktivitelerin, davetlerin hayatınızda yer aldığını görecek. Bu alanlarda önemli işleriniz varsa bu işlerinizi başlatmanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Tam da bu dönemden sonra, on yedi Kasım'dan sonra işler sizin için daha da hızlanacak sevgili kova ve yükselen kovalar. Güzel bir ay diliyorum. Seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, ticaret ve hukuki faaliyetler bu ayın önemli konularından sevgili balık ve yükselen balıklar. Bu ay seyahate gitmek, başka ülkeleri gezmek, değişik insanlarla bir arada olmak ya da eğitim konularına daha fazla odaklı olmak isteyebilirsiniz. Kendinizi bu kadar geliştirdiğiniz, daha da ileriye atmak istediğiniz bu dönem sekiz Kasım'da oluşacak ay tutulması yakın çevrenizde oluşacak hassas olayları karşınıza getirebilir. Akrabalarınız, kardeşleriniz, abiniz, ablanız, kuzenleriniz, komşularınız, yakın çevrenizde kim varsa o insanların hayatında ani, hızlı, beklenmedik olaylar devreye girebilir. Sosyal medyayı kullanıyorsanız, dijital platformlarda bir işiniz varsa, bilgisayar alanında bir işiniz varsa, iletişime dayalı işleriniz varsa hızlı, ani, beklenmedik olana açık olmanız gerekebilir. Yine araba kullanırken siz ne olur ne olmaz diye dikkatli olun derim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Kasım tarihleri beklenmedik olaylarla aslında bazı işlerinizin yarım kalacağı, tamamlanmayacağı tarihler olarak karşınıza geliyor. Bu dönem mesela bir seyahatiniz ertelenebilir, beklenmedik bir durum karşısında ya da bir e, davanız varsa bu davayla ilgili beklenmedik bir sonuç karşınıza gelebilir. Ama hemen moralinizi aşağıya çekmeyin. yirmi dört Kasım'da bir yeni ay var. Bu yeni ay sizin kariyer alanlarınızda oluşacak. yirmi dört Kasım'daki yeni ay ile beraber kariyeriniz, iş hayatınız, projeleriniz, kendinizi göstermek anlamında şanslı bir on beş gün içerisine gireceksiniz. Ve tabii ki bu dönem atacağınız adımlar sizin için önemli olacak. on yedi Kasım'dan sonra önemli konuşma ve görüşmeler devreye girerken yirmi dört Kasım'dan sonra hayatınızla ilgili önemli kararlar alacaksınız sevgili balık ve yükselen balıklar. Güzel bir ay diliyorum. Evet arkadaşlar, terazi burcundan balık burcuna kadar bütün burçlarımızı teker teker ele aldık. Migros T V'ye abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğendiyseniz lütfen beğendim butonunu tıklayın. Bir başka videoda görüşünceye dek Kasım ayında her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.